Gözleri açarak bir kere daha. Kestik. Süper. Deviriyoruz o aleti.
Televizyonu açtım, yine ortalık karışmış.
Akıyor.
Birlik birlik hikaye, herkes sokak köşesini kapmış.
Çok güzel. Bir kere daha alacağız.
Bunlar yetmezmiş gibi yeni yaptığım masum evden kaçmış. Tek yaptığım içmek, bakmış benden hiç adam olmaz. Yine döndük başa aynı telafi, kaderim beni dalgaya almış. Ne yaptıysam yaranamadım. Kadınlar hep aynı.
Merhaba PowerTürk izleyicileri. Sizleri özlemiştik açıkçası. Uzun süredir yeni albüm üstüne çalışıyorduk ve o gün geldi çattı. Şimdi e, bu yeni albümün ilk klibini çekiyoruz. Şarkının ismi Fazla Aşkı Olan Var Mı?
Televizyonu açtım, yine ortalık karışmış. Birlik birlik hikaye, herkes sokak.
Muko daha yakın.
Enes'le e, ve ekibiyle ilk defa e, çalışıyoruz. iki bin dörtte ilk çıktığımız gibi yine e, aynı tempolu çok enerjik bir şarkımız var dedik ve e, aslında iki bin dörde biraz pas atmak istiyoruz ve yine animasyon bir klip yapmak istiyoruz dedik. Bize bir ekip kurabilir misin dedik. O da e, bize bu şahane ekibi gösterdi. Onlarla bizi tanıştırdı. Çok güzel bir fikirle geldiler.
Merhabalar, ben Enes Erkan. Bugün MaNga klibinin setindeyiz. Ee, klibimiz e, bir animatik animasyon klip olacak. Ee, bu animasyon klibin içeriği tamamen şarkıdaki donelere bağlı olarak e, kadın erkek savaşları ve hani bunlar yaşanırken e, bir taraftan da hayata verilen savaş. Çünkü e, yani senaryo bunun üzerine kurulu. E, çünkü şarkının içeriği tamamen bu yöndeydi. E, böyle bir hikayeye gömdük.
Klibin ilk e, bölümleri çekildi. Sabahtan beridir çekiliyor. Şimdi de sıra bize geldi. Biz burada performans yapacağız. Arkada gördüğünüz yeşil e, sahnede.
E, klibimizde iki e, kast var. E, bir kadın ve bir erkek olmak üzere. E, adam aslında e, hayattan kaçarken kıza ulaşmaya çalışır. Lakin kız da e, savaşçıdır adama karşı. Yani kadın e, erkek savaşlarına bir gönderme var klipte. E, kadınımız e, silahlandırılmış ve e, bir takım savaş donanımlarıyla donatılmış durumda. E, erkeğimiz sürekli e, hayatın tüm donelerinden kaçıyor. E, var olan işte e, var olan e, hayat sorunları onu kovalarken kadının yanına gittiğinde aslında o hayatın sorunları her ikisini de içine alıp yutup kaybediyor.
Evet, kayıt için hazır. Kamera. Üç, iki, bir.
Televizyonu açtım yine ortalık karışmış. Birlik birlik hikaye, herkes çoktan köşesini kapmış. Bunlar yetmezmiş gibi yeni yaptığım masum evden kaçmış. Tek yaptığım içmek bakmış, benden hiç adam olmazmış. Yine döndük başa aynı terane, kaderim beni dalgaya almış. Ne yaptıysam yaranamadım, kadınlar hep aynıymış. Fazla aşkı olan var mı? Bu dünya artık bana dar mı? Kalbimin içinde kilitlenip kaldım, kaldım. Açıl susam, açıl desem olmaz mı?
Kes. Paydos. Ee, yaklaşık yirmi beş kişilik bir ekiple e, çalıştık. Bunun e, tabii ki sonrasında hani e, dahil olacak işte post prodüksiyon ekibi ve e, animasyoncular da dahil olmak üzere. E, çekimlerde Red e, kamera sistemi kullandık. E, umarım e, beğenirsiniz. Keyifli izlemeler.